Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Ee, biliyorsunuz bugün oyuna panda setleri geldi. Biz de dedik bir açalım siz için. Hemen şöyle bir bakacağız da bulursak tabii şöyle arkadaşlar. Au, bunlar inleyen pandalar. Şöyle bakalım arkadaşlar, çok güzel e, emojileri var ama şöyle bakayım, özel emojisi. Ha, bu Bruce Lee pandaymış. Güzel. Savaşçı panda kanka. Bu ne? Öğrenci. Öğrenci ne bu? Fakir, fakir panda mı bu yani? Onu mu demeye çalışmışlar? Üstünde hiçbir şey yok. Ha, bir tane daha varmış burada. Bu da sarhoş panda. Yani büyük ihtimalle herkesin favorisi olacak. Şöyle bakalım arkadaşlar. Yanında bir Groza var. Çok güzel. Bir de Uaz var. Yani Groza yani yükseltmeli olsaydı çok daha güzel olacaktı ama değil maalesef. Şöyle yanına bir tane de Scarlet koymuşlar. Sis bombası zaten olmazsa olmazımız. Güzel bir de U M P var. Ya en azından şunlara bir ölüm mesajı falan koysalardı güzel olurdu. Arkadaşlar sizi çok bekletmeyeceğim. Hemen şöyle bir dönmeye başlayacağım. Şurada ücretsiz kuponlarım var. Onları bir hemen tek tek atalım. İki para. Ha, zaten çok bir şey de vermesini beklemiyorduk. Ama lan Groza'dan sekti lan. Resmen Groza'dan sekti ya. Arkadaşlar vallahi <laughs> Groza'dan sekti yani. Ha, güzel. Süsleme geldi. Şimdi kuşanma. Dur. Şöyle çevirelim biraz. Bir de bu parayı da banlayamıyorsun. Yeni bir şey getirmişler. Eskiden parayı banlıyorduk. Şimdi parayı banlayamıyorsun. Bu öğe banlanamaz diyor. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Resmen oyunun buglarını kapatıyorlar. Tabii yem. Yem bize lazım da. Hadi ama. <clears throat> Arkadaşlar ya bu tür sandıklarda tek tek çevirmek biraz daha şansınızı arttırıyor, haberiniz olsun. Yani istiyorsanız sizin için bir onlu vurayım. Şöyle bir deneyelim. Bakın hiçbir şey vermeyecek. Sadece paracık verecek. Gördün mü? Sadece paracık verecek. Onlu vurduğun zaman hiçbir şey vermiyor.
Yani o yüzden tekli vurmak sizin için de daha iyi. Yani bu sandığı açacak arkadaşlarımızın zamanı varsa tekliden devam etsinler abi. Onunla da bir şey vermiyor. Bak.
Over the edge, feel like I'm floating through.
Yok, hiçbir şey yok.
Pain I felt is paid.
Gördüğünüz gibi. O yüzden tekli vurmak daha iyi arkadaşlar.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit. My mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Güzel. Dönsün dursun. Daha hiçbir şey vermedi değil mi?
Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Bizi bu yandan ne veriyor? Bak güzel. yirmi paracık verdi. Buradan elli verdi. Güzel. Buradan ne veriyor? Buradan yüz veriyor. Buradan da iki yüz veriyor. Fena sayılmaz. Ama bir şey alabilecek miyiz onlarla? Hayır. Ay yemine. Vuralım son bir onlu, sonra bitirelim ya. Gerek yok yani. Zaten size
I'm here and I'm feeling
bilgi vermek için açmıştık.
exaggerated.
Belli ki bir şey vermeyecek. Yani şuradan bir panda verseydi fena olmazdı ama
Must conclude.
yok.
I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
Yok.
Not the life I want to live. I want
Arkadaşlar kanser edecek sandıklardan biri daha geldi.
person you are. Oh, break out, I've got to see.
Yok maalesef.
Life holding all
Yani dediğim gibi neymiş, kıyafet başlığı hiç lazım değil.
of discontent.
Yani çok bir şey vermiyor dediğim gibi. Şuradan kırk yediye ne alabiliyorsun? Yani hiçbir şey alamıyorsun. O yüzden yani tavsiye edebileceğim bir sandık değil arkadaşlar. Ama açarsanız da dediğim gibi tek tek açarsanız sizin için daha iyi olur. En azından belki çıkma şansınızı arttırırsınız. Neyse. Biz onu büyük ihtimal sekiz yüze tamamlarız da. Şansımıza göre. Arkadaşlar yorumlara I D'nizi bırakmayı unutmayın. Royal Pass çekilişlerine katılabilirsiniz bu sayede. Şimdiden kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.